Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşüm derdine, olmuşum aşık. Al buğday benizli, zülfü dolaşık.
Zoroğlu Mahallesi'nin çıkış noktasından bugün e, birkaç çekim yapmaya, fotoğraf ve video almaya çalışacağız.
Dividim kalemi yazarım. Böyle bir yavrunun derdi var bende, yar
Buranın doğasını, buranın güzelliğini, atmosferini sizlere aktarmaya çalışacağız. Faruk Ünlü Hoca değil mi?
Evet abi.
He?
bende, oy bende.
Evet, kaç sene oldu hocam buraya geleli?
iki bin on dokuz Haziran'da geldim.
iki bin on dokuz Haziran'da geldi.
Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, dön ağla yar ağla.
İfan, Tufan Yıldızhan, Yıldızhan. Zaten soy isim söylemeye gerek yok. Tamam öyle.
Yüce dağ başında indiremedim, gönülü yönüme döndüremedim. Bir yarın aklını kandıramadım, dividim kalemi yazarım.
Evet sevgili dostlar, bugün Karadeniz Ereğli'nin Ramazanlı köyüne bağlı Zoroğlu mahallesindeyiz. Zoroğlu,
Böyle bir yavrunun derdi var bende, yar bende, can bende.
Zoroğlu mahallesinden baktığınızda aşağıda Ova Barajı, yani Erdemir Barajı'nı, Kızılcapınar Barajı'nı görüyorsunuz.
Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla.
Güzel, yüksek manzaraya hakim noktalardan bir tanesi. Şöyle doğaya baktığınızda bir tarafta kar, bir tarafta normal doğa örtüsü.
İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla.
Yani güzel yerleşim yerlerinden birindeyiz. Zoroğlu Mahallesi, Devrek Ereğli Karayolu'nun Devrek istikametine giderken Ovaköy'e çıkışından sola köprü üzerinden çıkılan noktalardan bir yerde. Yıllarca merak etmişizdir. İsminden Zoroğlu Mahallesi. Üç tane soy isim var. Yaklaşık otuz haneye yakın bir mahalle burası. Üç tane soy isim var. Aslan, Karaçam ve Yıldızhan. Yıldızhanlar çoğunlukta en çok e, Yıldızhanlar var. Yıldızhanlar işte buradan e, çeşitli bölgelere dağılmışlar.
Mustafa Yıldızhan.
Mustafa Yıldızhan. Sen Fahrettin
Tamam.
Yıldızhan.
Yıldızhan. Ha sen de Yıldızhan değil mi?
Hep Yıldızhan bizim burası.
Bu başka soy isim?
Burada iki tane var. Aslan var, bir karanfil var. Başka bir şey yok.
Aslan. Yıldızhan, Arslan, Karaçam. Üç tane soy isim var değil mi burada?
Evet abi.
Başka yok. Ha, güzel. Senin isim ne için? Nurettin Yıldızhan. Yıldızhan. Yıldızhanlar çok rahat.
Onun dışında buradan yol yapıldı ya şimdi. O bakımdan rahatladık.
Şimdi siz Devrek Ereğli'nin ortasındasınız siz şu anda.
Ha, ha, ha.
Ama sizin burası çok güzel, havadar da ya.
Abi, burası yazın.
Çok havadar yani gerçekten.
Ya köyümüz güzel yerdir bizim, iyi yer ama işte ulaşım.
Yazın çok.
Ulaşım, ulaşım tabii ki.
Ulaşım önemli.
Ulaşım tabii ki. Ulaşım tabii ki.
Onun dışında
Geçmişte Çevlik Köyü'ne bağlı bir mahalle. Daha sonra e, işte Çevlik Köyü kendi başına köy olarak kalıyor. Ramazan'dan ayrılıyor. Üçü de Ramazan'dan ayrılmış yerleşim yerlerinden biri. Şimdi Ramazanlı Köyü ve Zoroğlu Mahallesi. Birlikte Çevlik Köyü de kendi başına muhtarlık, hepsi bu e, video kayıtlarımız içinde sizlerle beraber olacak. Gelin biz şimdi Çevlik Köyü'nün uzaktan, Ramazanlı Köyü'nün uzaktan görüntülerini aldıktan sonra Zoroğlu Mahallesi'nin havadan, karadan güzel çekimleriyle birlikte güzel videomuzu izlemeye devam edelim.
Armut Cuma Yıldızhan'dır.
Cuma'da var zaten bizim akrabalar ya.
Heh, heh. Armutçuma'daki Yıldızhanlar benim kayın, kayın.
Bir Armut Cuma var. Biz herhalde o taraftan gelmeyiz köy olarak.
Ya siz mi oradan geldiniz? Onlar mı buradan geldiler? Bilmiyorum. O haberlerde, Armutçuma'da o haberlerde var bir kısım. Yazıören'de var e, bir aile. E, İskender'de var bir aile.
Ya bizim bizim dedeler şeye yerleşmiş değil mi bu Kayabaşı
Yukarıcılar'da var bir aile.
Şeyden dağılma bu.
tarafına? Çubuklu'ya, Çubuklu'ya yerleşmişler.
Eyvallah.
Oradan buraya gelmişler değil mi?
Çubuk.
<laughs> Bir. Bir. He.
Çubuklu
Çubuklu. Şimdi aşağıda şeyin e, Kapançat'tan sonra buradan gidersen Çayıroğlu'ndan gelirsen ilk önce yani ha, Güllük, Kapançatı, Güllük, Çubuklu, Kayabaşı, e, Ebe Gümeci ve gezdim oraları hep ben.
Çubuklu yukarıda. Kapan çatı var. Kayabaşı.
Ah, Ahşek, he, Yaylacık, Yaylacık.
Köklerici, Dağköy, bu şekilde gidiyor. Yaylacık.
Toz,
Vardı Köristan'dan
Evet.
toz diyorlar gidiyor.
beri. Ya ben işte bu yaz eğer nasip olursa buradan beri Köristan'dan beri bir gezi.
Yazda olur o. Şimdi olmaz.
Ha yazda yazda. Şimdi çamur, şimdi çamurdur, çamurdur, çamurdur.
Çamur. Çok fena yani.
Çamurdur. Ama köy güzel, yüksek, havadar, temiz.
Çok sakin.
Herhalde e, anladığım kadarıyla su sorunu da yok burada.
Ya yazda oluyor da o kadar fazla olmuyor. Yani yazda anca köye yetiyor.
Evet yani çünkü evet su sorunu da yok yani burada gördüğüm kadarıyla burası iyi yani. Ama maşallah çok köpek var ya. <laughs> Yani evet ya sağ olsunlar ya.
Onları sokağa salmışlar bakıyor ya.
Ama <clears throat> köpek iyidir ya.
Aynen.
Domuz domuz yanaştırmaz buralara.
Yok domuz, ayı.
Evet.
Zaten ayı var burada beş tane mi altı tane mi ayı koyarmışlar herhalde.
Var değil mi ayı?
Ya geldi tünedi karşı Esentepe'ler tarafından. Bilmiyorum işte geyikler falan var işte. Karacalar var.
Evet.
Burada.
Samanlık, eski samanlık duruyor.
Çok eski.
Ha, eski tarihi.
Tarihi.
Tarihi samanlık.
Taş yapı da var orada karşıda.
Ha, taş yapı karşıda değil mi?
Mesela onu
Ya korumak lazım ya. O tarihi korumak lazım. Şimdi bak.
aynen dediğin gibi abi.
Şimdi aradan yıllar geçti. Artık böyle ekin yığını yani sap saman yığını görmek zor.
Evet zor.
Zor abi.
Bitti.
Eskiden.
Onlar onlar bitti.
Onlar eskidendi.
Onlar eskiden değil. Onlar bitti.
Bina kaç yıllık? altmış dörtlerde, yani yaklaşık altmış yıllık bina. Pencerelere bak, aynı duruyor abi. Bakımlı olsa zaten bir şey olmazdı. Burası ahır olarak kullanıyor artık yoksa. Samanlık değil mi? Teyzem nasılsın? İyisiniz. Maşallah, Allah iyilik versin. Havadar yerde yaşıyorsunuz. Köyünüz güzel, mahalleniz. Yani mahalle aslında köy diyoruz ya, yani mahalle.
Size buyurunuz, çay falan içeriz.
Abi teşekkür ederim.
Vallahi.
Vallahi Allah razı olsun. O, benim o konuda köylerinden şüphem yok.
Yemek yeriz.
Ben he, o muhabbet ederiz.
Muhabbet ederiz.
Yazın geliriz. Yani yazın dedim ya, buradan bir yürüyüş düzenlemeyi düşünüyoruz.
Zaten yazda
Her zaman teyzeciğim, her zaman Allah razı olsun.
yazda burası dolu oluyor. O düzlük var ya barajın.
Evet, aşağısı biliyorum.
Of.
Yani yazın geleceğim. Bir, yani bir tur dediğim gibi buradan Köristan tarafına böyle yürüyüş, yaya yürüyüşü, doğa yürüyüşü yapasım var yani. Bak geleceğiz.
Bizim yol var.
Yazın bir tur yapacağız. Göreceğiz yani, doğayı seviyoruz yani. Var mı isteğin abi?
Ha, teşekkür ederim.
Ben de her şeyi teşekkür ederim. İnşallah bir gün çay içmeye geliriz. Nasip kısmet. Görüşmek üzere. Gazal demiş ya da ayçiçeği ya da şey bitti
Gazla.
Hiçbir de kalmadı.
onlar. Ha. Hepsi bitti, bitti.
Evet.
Kesinlikle bitti yani. Eskiden ne kadar güzeldi ya. Tarla sınırları bir yıl mısır, bir yıl ekin ve hatta e, bazı yakın tarlaları da domates, salatalık da ekilirdi o şeyin içine.
Tabii ki tabii ki hepsi oluyordu ya. Kabak, domates.
İçine onlar da ekilirdi ama güzeldi yani, o dönem güzeldi.
Şimdi yapıyoruz Ali abi. Yok, olmuyor.
Yok, yok.
O neden işte?
Toprağın şeyi yok ki ya, gücü yok ki.
Gücü yok.
Toprağın gücünden ziyade e, bizim inancımız yok artık o işe.
Ya
<laughs> Yani o işe önce inanmak lazım ya.
Aynen. Ya inanç öyle abi.
evet ama işte
İnanmak lazım hakikaten.
İnanç öyle.
Yani, e, biz hani ekin ya da mısır ekmeden önceden sürüyorduk. Bekle bekliyordu.
aktarma.
Aktarma ha aktarma yaşa yaşa.
Taras taras. Aktarma.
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 Aktarma yapıyordum toprağa niye?
Şu anda yapılıyor mu?
İşte, yok.
Yok canım.
Pat pat da
Yap aktarma
O bile çıkmıyor.
yüzeysel gidiyor.
aktarma aktarma yapılıyordu. Aktarma ne yapıyordu? Dinleniyordu toprak, havalanıyordu.
İnan
Evet.
Tekrar ekeceğin zaman bir daha
mısır olmuyor.
Evet, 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 evet.
e, tırmıkla geçiliyordu.
Pat patın çapaladığı yerde mısır olmuyor mesela.
Evet.
Niye? Derin sürüm istiyor mısır.
Evet. İşte maalesef
Onun onun çapaladığı yerde buğdayla yulaf çok oldu.
Ya işte onda dediği gibi, Ali abinin dediği gibi aktarma yapmadığın zaman buğday da olmuyor.
Pat patın eşelediği yerde ta olmaz. Niye olmaz? E,
kesinlikle.
Buğday da olmuyor.
Evet.
Mesela biz şu karşıdaki şeye mesela e, traktöre sürdürdüm.
mineraller to- toprağın altında kalıyor.
İnan şeyi değişti. Şekli şemal değişti. Şey.
Yes.
Taşımakla baş edemedik. Samanlık almadı.
Edemez. Edemez.
Tepecik yaptık.
He.
Tepecik, tepeciyi yedirdik.
Traktör işi
Samanlıktakileri de yedirmeye başladım. Anca yetti yani.
Abi.
Dediğin gibi yani ara sıra aktarma yapmak güzel bir şey. Toprağı havalandırmak.
Aktarma işte toprak onun için verimli olmuyor. Aktarma yapmazsan, aktarma yapacaksın, dinlenecek toprak, havalanacak.
evet evet. Her beş senede bir veya iki senede bir e, aktarma yapacak.
Evet.
Ya karşılarda bak şu alaz ulaz gar gözüken yerlerde bizim dedelerin eskiden yerleri varmış işte lan.
Evet.
Bak karşı.
Ya tabii o orman ya bundan otuz sene önce orman yoktu ki.
Orman olmuş. Bir karış yer kalmıyormuş.
O otuz sene önce otuz sene önce orman yoktu ki abi.
Mısır'ı yoktu.
Yoktu ki.
Mısır.
Yani şimdi her taraf orman oldu şimdi.
Aynen. Aynen. Aynen.
Şimdi
Gelmeyince ne olacak? Eski insanlar
Mısır, yulaf, buğday.
kes kesinlikle.
Kara buğday bir de. Beyaz değil.
Kesinlikle.
Kara buğday.
Heh, karabuğday.
Yani derler yani kılçıklı.
Esmer ekmek diyorlar diye.
Ha, ha, ha.
genetiği değiştirilmemiş.
Esmer ek es, yani bizim serme ekmeğimiz mesela örneğin esmer olurdu. Buğday ekmeğinin.
Evet.
Buğdaydan olurdu mesela. Hani bazı insanlar şöyle derdi yani ya işte falancının ekmeği beyaz oluyor da bizimki niye kara oluyor derler diye.
Tufan ekmek deyince ekmek şöyle koydu Ali abi. Ha, sizi sen köylere çıkıyor musun ara sıra?
Ya kardeş.
İşlevlerden geçiyor.
Tabii.
Serme yaparlar mı sizde?
Tabii canım, serme, fırın ekmeği, bazlama, cizleme yani ya
Yaparlar. Onlar eskiden de ama şimdi yapıyorlar mı?
yapıyorlar. Yap, hala mesela ve çarşıda da yapıyorlar, tavada yapıyorlar.
Çarşılarda yapılıyor mu?
Tavada onda ne olacak abi?
He.
O ekmeği o şey de ki.
Güzine yapılmış, soba üzerine kızartılmış şey.
<laughs> Abi.
Aynen.
Şimdi benim çocukluğumda ne vardı? Ee, şeye o evdeki ocakların mesela ateş bitti mi külün içine hamur mancarla kapanır.
He he.
Gömeç.
Gömeç. Kömeç.
Yapılıyor mu şimdi?
Cevizli, fındıklı, fıstıklı.
Yok canım, cevizli fındık ne?
Bak geçen yaptık biz onunla.
Ha yani şimdi köylerde gidersen bayramdan bayrama oluyor.
Aynen.
O da akla gelirse.
Ha ama onun haricinde
Bırak şimdi eskiden adamlar börek katlıyormuşlar. Yağlı böyle patatesli
evet.
Ya bak.
soğanlı. Kıyma da yok içinde.
Tabii. Kabaklı gözleme vardı ya.
Ha, kabaklı gözleme yapılıyor.
Kabaklı gözleme ya yap, hala yapılıyor, bazı yerlerde yapıyor.
Hala daha yapılıyor.
Kabaklı
Yapılıyor, biz yapıyoruz
Biz
gözleme vardı.
mesela.
yapıyoruz bak.
Yani ama
En son hocamızda da nasip oldu değil mi hocam?
Güzine'de.
Biz sürekli yaparız.
hoca yedin mi kabaklı gözleme?
Yedi yedi.
Ha?
Oo.
Kışa girerken yedik.
Şeyi okudum hocam ya da izledim mi? Kabak hikayesini imamın. He?
Ya duyduk da şimdi tam hatırlamıyorum.
Şimdi imamın biri köye gitmiş de yani e, işte misafirde ilk kabak ikram etmişler işte çok sevdim falan filan.
Hala vallahi billahi.
Her eve gittiğimde her Ramazan akşamı kabakla doyurmuş hoca.
Her eve giden ha.
<laughs> Yani öyle bir hikayesi var yani.
Aynen aynen ben o hikayeyi duydum.
Yani <laughs> ya kabak bolluğundan değil de işte yani orada <laughs> bir ayrıntı var yani.
Demek kabak bolmuş. Aslında bir mesaj veriliyor orada.
He, yani bize öyle bir hikaye var yani.
Ya kabak besleyici bir ürün ya. Çok yani
Ya tabii.
Oluyor. Bizim buralarda çok oluyor kabak.
her şey var içerisinde. B on ikisinden A'dan Z'ye ne ararsan var.
Tatlısı var. Tatlısını yapıyorsun. Tatlısını yapıyorsun.
Potasyum.
Pirinçli yemeğini yapıyorsun.
Her şey. Çorbası, morbası.
Gözlemesini yapıyorsun.
Her şey yap.
Çorbası, her şeyini yapıyorsun yani. Evet.
Her şeyi kullan.
Yani evet. Güzel. Ama ne oldu? Biz e, şeyimizden biraz uzaklaştık yani. Biraz lükse takılmaya başladık. Lüks olmaya başladık.
O da ya şimdi şöyle bir şey var abi ya. Eskiden dedik yani sürülüyordu ediyordu.
Evet.
Şimdi sigorta olayı çıktı.
Evet.
Maaş olayı çıktı. Millet elini eteğini tarlalardan çekti.
Tarlalardan çekti.
Şimdi tarlasına lahana ekmeğe üşeniyor insanlar.
Ya aslında aslında yani tarla marla hani sigorta çıktı ama aslında onun tarım sigortası koydular ama biz şey normalde tarım sigortası da vardı ama
Mısır'ı geçtim. Bak inanmazsın. Bak ben bir yerde çalışmıyorum. Şu adamdan fazla hürmet görüyorum şu anda ben devlete gidiyorum.
Evet.
Niye biliyor musun?
çiftçilik. Belge.
Çiftçilik yok, belgem de yok benim.
Belge yok.
Belge bunun üzerine.
Evet.
Ben sadece hayvan işletmesi olarak gözüküyor ama çiftçi olarak değil.
Hayvan ha hayvan hayvan.
Hayvancı abi, hayvancılık da farklı bir şey ya.
Hobi olarak.
O da hem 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 emek istiyor.
Çok farklı ağır bir iş. Emek istiyor.
Doğru iş. Yani bir hayvana bakmak
Sağlık istiyor.
Şu anda maddiyata bağlandı bence.
tabii hayvan.
Şu anda öyle canım.
Yem olmuş dünya para.
Evet, dünya para.
Ha, kendin eker, kendin biçersen hiçbir şey olmaz.
Evet.
Kendi yemini kendin üreteceksin.
Eskiden öyleydi zaten biliyorsun yani e, önümüzde beş tane hayvan, beş tane hayvan salardık.
Ha. Ha, şimdi mazot da olmuş yirmi bir lira abi. Nasıl ekeceksin, nasıl biçeceksin? Değil mi hocam?
Akşam toplardık. Mesela ne yapardık? İşte yazın işte buğdayını, mısırını, sapını çenter çenter şey yapardık.
Öyle öyle.
Koyunlarımız vardı bizim. Ne yapardık? Meşe ağaçlarının yapraklarını, meşe dallarını keserdik.
Tuzlayıp tuzlayıp
Tabii bırakırdık ahırın kenarına, doldurduk.
veriyorsun.
Kışın o kuru yaprakları koyunlara verirdik. Ya çıkaramıyor ki. Kar.
Yani endirek mendirek.
Bak şimdi Mart ayındayız. Kar yok ki burada.
Yok.
Kalkmıyordu ki kar.
İklimler de değişti.
Kalkmıyordu. Kar kalkmıyordu ki.
Şu anda bu vakitler kar yağması lazım normalde.
Tabii canım. Tabii canım kar kalkmıyordu ki.
Aynen.
Eski döneme bakarsan mesela.
Kaç doğumlu sen hocam?
Kıyaslama yaparsan.
doksan dokuz.
doksan dokuz. Sen daha e, yeni Z kuşağısın sayılırsın yani. Z kuşağı iki
Aynen, aynen, aynen,
seksen
binden sonra mı olsun yani?
aynen.
altıda ben varım hocam.
Şimdi bak biz mesela o yıllarda mesela şeye girdim böyle e, kar yağdı mı okul mokul ne tatili ya? Ne tatil? Nerede tatil?
Değil mi?
Evet, evet.
Olmuyordu.
Ne tatil abi? Ne tatili?
Devam.
Yürü, yürü, devam.
Siz buradan nereye gidiyorsunuz okula?
Biz
Ovaya iniyorduk.
Ovaya.
aşağıya ovaya yürüdüğümü biliyorum ben.
Kızılcapınar.
Kar ya, bir metrede kar yağsa gidecekler. Ne tatili?
Ya bak ben gitmedim, ben burada okumadım. Ben Zonguldak'ta Atilla'da okudum.
Zonguldak'ta okudum.
Bunlar burada Ovaköy'ünde okudular.
Atilla'da.
Yani
Ee, Kızılcahamam'da o bitirdiniz değil mi ortaokulu siz?
Aynen. Çok yürüyerek gittik oraya.
Liseye de Ereğli'de bitirdim.
bak ben Çayıroğlu'nda okudum ortaokulu. Armutçuma'dan geldim her gün.
Ya işte.
Bak ben her gün Armutçuma'dan geldim. Yani kar yağmış. O tatil öyle bir şey yok. Tatil.
Öyle bir şey yok.
Yok abi ne tatili ya.
Öyle bir şey yok. Onlar eskidendi.
Şimdi akşamdan sabaha buz olacak diyor.
Şimdi
Öğrenciler elinde telefon tatil haberi bekliyor ya.
He.
azıcık ayaz
<laughs> Valinin şeyine ağzına
<laughs>
olsun bir gün tatil.
bakıyorlar değil mi?
Evet. Yani.
Şimdi tatil İstanbul'da on dört Mart'a kadar.
Evet.